Efendim Multiplayer Ekran'da hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sol tarafımda Tunca Arslan.
Merhabalar.
Onun da yanında Orhun Kayalp var.
Merhabalar.
Bugün Horizon Zero Dawn'u inceleyeceğiz. Yine inceleyecek koltuğunda ben varım.
Evet.
İncelemeyecek koltuğunda oyunu alıp almayacakları konusunda karar verecekler koltuğunda ise Tuncay ile Orhun var. Mantığımız şu olacak: oyun üzerine konuşacağız. Arkadaşlarımız oyunu alıp almamaları gerektiğine karar verecekler. Benim anlattıklarım üzerine bakalım ben anlatacağım. Onlar ne karar verecek hep beraber göreceğiz. Ben de en sonunda söyleyeceğim kaç puan verdiğimi ve karar verip vermeyeceğimi. Daha doğrusu oyun alıp almaya değer bulmadığımı. Şimdi Horizon Zero Dawn'la ilgili bilgileriniz nedir? Var mı böyle çok merak ettiğiniz temel bir sorunuz?
Yani öyle sorunca da klasik merak ettiğim şeyler var ama inanılmaz merak ettiğim bir şey yok açıkçası.
Yani veya oyuna karşı beklentiniz nasıl?
Tamam. Ben açıkçası iyi bir oyun olmasını bekliyordum. Ama hani bu jenerasyonun en iyilerinden biri mi olacak? O soru işaretiydi bende. Şimdi yorumları görüyorum.
Evet.
Puanlamalar çok yüksek. Yani bir 9 ortalaması var.
Çok yüksek.
Evet.
Böyle olunca da tabii iyice bir beklenti yaratıyor.
Bak bir şey söyleyeyim. Metacritic'e baktım daha girmeden önce programa. 3 saniye önce baktım bunu çektiğimizde 88'de ortalaması Metacritic'te. Yani 90 neredeyse.
İnanılmaz.
Çok yüksek.
Evet, yani bayağı yüksek. Hak ediyor mu?
<laughs> Şimdi gelelim olaya. Ben açıkçası oyunu o kadar beğenmedim ve neden bu kadar klasik mertebesinde görüldüğüne dair, ya oyunu o kadar beğenmedim. Oyun güzel. Oyun gerçekten hani elle tutulur, iyi seviyede bir oyun ama böyle klasik mertebesine görülmesi çok şaşırdım. Hakikaten de eleştirilere de bakmadım hani görüşüm şey olmasın diye, dağılmasın diye ama tabii ben oynarken millet incelemeye çıktığı için çoktan hani ben o kadar hızlı oynayamadım bu kez. Yani böyle bir algı operasyonu oldu bende de. Ulan çok iyi bir şey olacak galiba bu oyun diye. Şimdi benim oyunla ilgili beklentim çok yüksek değil. Önce oyunla ilgili biraz bilgi vereyim. Birincisi PlayStation 4'e özel bir oyun. Yani Sony'nin exclusive olarak çıkarttığı bir oyun kendisi Horizon Zero Dawn. Şöyle söyleyeyim, ileriki zamanlarda geçiyor. Ancak bir şeyler olmuş dünyada ve dünyada insanlar tekrardan ilkel bir yaşam sürmeye başlamış.
Evet, bir felaket sonrası senaryosu.
Evet ve etrafta hayvan gibi makineler var. Hayvan gibi derken yani hakikaten hayvan kılığında, yani birer hayvanmışçasına işte dizayn edilmiş böyle makineler var ve bu makinelerin olduğu makineler tabii vahşi hayvan gibi düşünebilirsiniz bunları.
Hayvan gibi.
Yani öyle uysal makineler çok fazla yok etrafta. Bunların olduğu bir dünyada yaşam savaşı veriyorsunuz ve bir Aloy isimli bir kız oynuyorsunuz. Aloy da kabilesinden dışlanmış bir vahşi bir hayat süren bir kız ve bir şekilde Aloy bu dünyayı ilgilendiren bir olayın içerisinde buluyor kendisini. Şimdi hikaye namına, hikaye bizim gibi yani üçümüz de hikaye dinlemeyi seven insanlarız. Hikaye bence oyunun en güçlü noktalarından bir tanesi. Ama şöyle bir şey var.
Hmm.
Şimdi oyunda iki tip hikaye var. Bir, bulunduğu dünyayı ilgilendiren, politikaları ilgilendiren, yani oradaki kabileleri, kabilelerin yaşam tarzlarını, işte kime tapındıklarını, kime tapınmadıklarını veya kendi aralarındaki karmaşalarını ilgilendiren bir hikayesi var. Bir de oyunun bilim kurgu tarafı var. Yani sonuçta bir felaket sonrası senaryosundan bahsediyoruz. Bizim yaşadığımız zamanında ilerisinde geçen bir oyun. Ne oldu da bu hale geldi? İnsanlar açıkçası oyunun ikinci kısmı, yani o bilim kurgu teması ilgi çekici. Gerçekten de uzun zaman sonra ben ilk defa bir oyunun hikayesini merak ettim. Ulan ne oldu, ne olmuş bu insanlara, ne olacak, nasıl bu hale gelmiş yani ve o merakı da iyi besliyor oyun. Hani bir noktaya kadar. Ancak işin fantezi kısmı, yani biraz orta çağa yakın, hani o ilkel kabileler arasındaki kısım çok Yavan. Yani tek düze. Görmediğimiz bir şey yok. Diyaloglar hani şimdi ister istemez oyun klasik mertebesinde konulduğu zaman, hani öyle bir sunulduğu zaman neyle kıyaslarsın? Witcher 3, Fallout 4. Çünkü aksiyon RPG, açık dünya bir aksiyon RPG oyunu aslında Horizon'da. Yani bol bol diyaloğun bulunduğu, karakterinizi özelleştirebildiğiniz oyunlar. Yani oradaki ambiyansla ister istemez kıyaslamaya başlıyorsun. Çünkü hani kalite açıdan orası, yani ona göre değerlendirmeye başlıyorsun bir noktadan sonra işin kısmını. Yani onlarla karşılaştırdığımda inanılmaz basit geldi bana. Özellikle o bilim kurgu olmayan tarafları oyunun. Yani o açıdan biraz böyle hayal kırıklığına uğradım. Hatta hani bazı zamanlar böyle üf, bırakın şimdi sizin ilkel meselelerinizle ilgilenemeyeceğim. Ben çağın üstünde bir kadınım. <laughs> Ve bana dokunamazsınız deyip böyle bir hani o hikayeden sıyrılasım geldi. Bir şey söyleyecek gibi ne o?
Ya ben aslında
Söylemeyecek misin? Devam edelim.
Söylemeyecek.
söylemeyeyim ben.
Sadece gibiymiş.
<laughs>
Yani girer.
Ben de bir şey söyleyeyim mi hemen? <laughs>
Bir dakika dur, adam konuşsun.
Dur. Ben gerçekten yok yok şey toparlayamadım, konuyu toparlayamadım.
Ha geldi mi? Pardon. Evet.
Ben aslında oyun çıkmadan evvel daha böyle bir tehlike olduğunu düşünüyordum Horizon Zero Dawn'la alakalı. Şahane bir yani ilgi çekici bir şeyi var. Atmosferi var, belli bir settingi var, yani dünyası var, bu tarz öğeleri var. Ama öte yandan da hani sene ileride geçiyor falan ama hala mevzu hani o kadar olaya felakete rağmen işte sizin oğlan bizim köyden kız kaçırdı, sizin davarlar bizim sınırlara geçti gibi dertlerle uğraşıyorsan şimdi
Ama onun bir mantığı var oyun içerisinde. Yani o şey değil hani bir sürü şey olmuş sizin uğraşacak falan değil. Onun bir mantığı var oyun içerisinde yani.
anladım.
Sadece yani hani insanların bu tarz şeylerle uğraşmasını anlayabiliyorum. Fakat yani onun sunumu ve diyalogların doluluğu ve görevlerin doluluğu iyi değil. Hani o açıdaki görevler diğer görevler kadar senin merakını beslemiyor veya daha önce görmediğin böyle çok önemli şeyler görmüyorsun. Yani çok klişe, basic, hani çok basit şeyler görüyorsun ama tabii şöyle bir merak ettirici unsur var. Birincisi ilk defa yepyeni bir dünyaya tanıştırıyorlar bizi. Hani hakikaten şu olay çok merak edici. Yani bir felaket olsa ve insanlar tekrardan hayata başlasa neye tapındıklarını görmek, neye tapınacaklarını görmek. Hani çünkü ilk defa ilkel insanlar herhangi bir bilgileri yok ve sıfırdan keşfediyorlar. Yani işte güneşe tapanlar, bilmem neye tapanlar. Tabii makineler olduğu için makinelere bir şekilde tapanlar var. Yani senin aslında görüp de aa bu neymiş dediğine tapan insanlar falan var böyle. Yani bilgisayar görse tapıyor adam yani.
Ha.
Hani bilmediği bir şey var çünkü ortamda. Bu hoş detaylar var yani bu noktada.
Ya bu şeyler ilkel insanlar geçmişlerine hakim değillerse evet o zaman gene kabul edilebilir bir yanı var.
Tabii.
Ben şey diye düşündüm hani bütün bu şeyi hani bilgi de gelmiş ne olduğunu biliyorlar işte ama ha, yok yok o manada yapma bilgisi manasında değil de işte.
Öyle olsa barutu yapar, çat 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 silahla gezer, okula gidiyor. <laughs> Ama yapma bilgisi de katarsın. Geçmişini bildiğin zaman yapma bilgisi de gelir tabii insana.
Ha tabii tabii. Ya ama işte teknik bilgi bir şekilde kaybolmuş olabilir. Onun kısmen kaldı ki zaten şimdi şöyle bir şey var, o kadar teknolojik olarak ilerlemiş bir toplumsun sen tamam mı? Hani neler görmüş geçirmişsin ama sosyal olarak hala işte bizim kıskacı hani o manada biraz şey yapmış.
<laughs> Yok yok. Öyle değil.
Yoksa evet tabii ki hani ayak işi yapmakla alakalı problemim yok.
Onun bir tutarlılığı var içeride. Sıkıntı yok.
Ama o kadar gelişmiş bir şey sosyolojik olarak da birazcık değişmiş hani ahlakı falan değişmiş bir Toplum koymadılarsa diye demiştim ama diyor sanki alt şey metni var.
Onda bir alt metni var, evet, bir sıkıntı yok.
Güzel.
Sen bir şey diyecektin Tunca.
Diyaloglar dedin de diyaloglar seçimli mi peki yoksa seçimli ona rağmen zayıf yani eksik.
Seçimli. Yok şöyle. Seçim her zaman için seçimli. Yani seçimden kastım şu. Şimdi bir karakterle konuştuğun zaman sorabileceğin şeylerin var. Yani ona belli şeyler sorabiliyorsun yani.
Evet.
Fakat hani o kritik karakter belirleyici seçimler vardır ya.
Evet.
Onlar çok fazla yok. Oldukları zaman da sadece o anki tercihini değiştiriyor. Yani senin karakterini şekillendirmiyor. Hani bundan sonra sen artık işte agresifsin veya sen çok sevgi dolu bir insansın gibi bir oynanışa doğrudan bir yansıması yok bu işin yani.
Yani biraz olsun diye konulmuş gibi.
Ya olması kötü bir şey değil tabii ki ama niye yok diye ben oyun boyunca şikayet etmedim açıkçası onu oynarken.
Tabii tabii tabii.
Hikayenin ama söyleyebileceğim bir şey de hikayenin giriş kısmı aslında. Oldukça uzun bir girişi var. Yani 3-4 saat mi desem, 1-2 saat mi desem, yani böyle bir hatta o noktada bana Assassin's Creed 2'yi bayağı anımsattı. Böyle hani başlıyor, gidiyor, yavaş yavaş akıyor, yani böyle bir keşfettiriyor sana, ne olduğunu hissettiriyor. Yani biraz gene böyle bir aile ilişkisine odaklanan bir girişi var oyunun. Ama hani şey değil, böyle tatlı, hoş ama süper bir giriş değil ama genelde tatlı, oyunu ısındıran bir giriş var yani.
Assassin's Creed 2 diyorsan o zaman başarılı diyeceksin hani zannettim ama bana mesela öyle dedi yani şu anlattığından ben de Assassin's Creed 3'ün yavaş ve bir türlü bitmek bilmeyen girişi geldi benim de aklıma mesela.
<laughs> Ya yok, çok da bitmek bilmeyen değil, o kadar değil.
O kadar değil mi? Tamam.
Çünkü biraz merak ettirici unsur var etrafta ve onları keşfetmek, yavaş yavaş keşfetmek çok da olumsuz bir şey değil yani oyun için açıkçası.
Şahane.
Şimdi gelelim oyundan bahsediyoruz. Oyun olarak olan kısımları önemli yani. Şimdi açık dünya oyundan ne beklersin mesela? Bir açık dünya aksiyon oyunu oynuyorsanız beklediğiniz şey nedir sizin?
Benim aslında ilk sorum da oyunla alakalı gerçekten düşünüp merak ettiğim şey de oydu. Şimdi bu bir açık dünya oyunu ve hani tam manasıyla açık dünya oyunu mu diye bir soru soracaktım. Bu ne demek? Yani bu benim için aslına bakarsanız bu herkes için değişen bir şeydir. Şu demek. Güzel bir ana şeyi var. Neydi onun adı? Ana görevleri.
Quest.
Evet, main quest line denen bir quest var. Ama onun dışında bomboş bir evren değil. O evrende bulduğunuz side questler, efendim söyleyeyim, hani topladığınız ama sırf işte toplamak için 5000 tane kuş tüyü falan gibi değil. Yani yine toparladığınız ve daha sonradan hani upgrade'lerinizde biraz Far Cry 3'teki gibi. Hani gidip işte kaplan falan öldürüyorsun ama onunla yaptığın upgrade sonra sana böyle dönüyor falan kafasında yanları var mı?
Anladım.
Yani özetle içeriği, görevleri.
Senin için?
Yani hikayesi güzelse ben çok fazla açık olmasını istemem. Yani çok dikkatim dağılsın, sağa sola gideyim istemem. Biraz daha sıkıştırılmış olsun isterim.
Ben de o tarz. Ya da varsa da yan taraflar da güzel olsun.
Ha varsa da evet evet dolu olsun yani.
Evet. Şimdi ben de Tuncay sana benzer düşünüyorum açıkçası. Şimdi önce senin taraftan başlayayım. Açık dünyada toplanabilecek, craft edilecek pek çok şey var. Hatta o açıdan Far Cry Primal'a bayağı benzetildi oyun bir noktada. Yani çok da önemli değil açıkçası. Çünkü oyunun ana dinamiği değil onlar.
Tabii.
Fakat doğayı katlediyorsun, onu söyleyebilirim yani. Bulduğun her çiçek, çalı, çırpı, hayvan. Eşimin yanında oynuyordum, yeter artık vurma hayvanlara diyordum böyle. Aha hayvan, tak tak tak. <laughs> Yaban domuzu, kuş, balık, balık ne varsa vurdum yani. Çünkü onlarla birlikte yaptığın craftlar var. Ve hani o craftlar olmadı. Hatta oyunun bir dönemi şey böyle.
Yani bir ara sırf toplamakla geçiyor diyebilirim. Hani bir ara böyle tık tık.
Hmm.
Tabi bu senin oyuncu olarak hani hissiyatına alakalı. Bazısı mesela aman sonra toplarım der. Bazısı da gördüğümü dayanamaz alır yani. Ulan gelmişken alayım her şeyi toplayayım diye.
Evet.
Ben gelmişken alayım dediğim için çok rahatsız edici değil. Çok sıkıcı bir şey değil ama bir noktada böyle bunaldım bir şey toplamaktan.
Şeyde, duvara da toslamıyorsun değil mi? Öyle bir hani şey dedin ya hani devam edebilmek için hani upgrade'ler için toplamak durumunda kalıyorsun, peşinden koşuyorsun falan. Hani bunu yapmasan da duvara tosladın ve hiç ilerleyemiyorsun gibi değil, değil mi? Yani.
Değil ama zorlaşıyor. Oyun zaten kolay bir oyun değil.
Ha. Evet.
Bir de onun üzerine sen eğer hiç craft yapmazsan, upgrade yapmazsan zorlaşıyor zaten oyun. Açık dünyadaki yan görev kısmıysa şimdi oyun benim en zayıf bulduğum kısımlardan bir tanesi. Birincisi side quest'ler, errand'lar, yani şöyle bir side quest var, bir errand var. Yani görev gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Bir avlanma alanları var. Yani aslında sayı olarak çeşitli bir sürü side quest var. Fakat hani daha doğrusu çeşitli olarak bir sürü görev var. Fakat bunların içeriği ve sayısı o kadar fazla değil. Yani diğer muadil oyunlar gibi hani o tarzda çıkan işte gene Fallout'ta Witcher'ı anacağım burada. O taraftaki kadar çok fazla yok. Yani öyle her yerden bir şey çıkıyor, her konuştuğun insan sana bir görev veriyor gibi durum söz konusu değil. Çok fazla görev yok. Olan görevler de böyle daha önce görmediğim veya çok böyle seni işte kendine aşık edecek Allah'ım ne görevdi be diyeceğim bir görev yok. Onu da söyleyebilirim. Ama nedir yani görevlerin olayı? Kötü değiller. Sadece aynı şeyi tekrar tekrar bazen yaptırabiliyorlar. Her ne kadar hikayeleri farklı olsa da genelde temelde gidip onu vurmak, birini takip etmek tarzı oluyor. Bu aslında şunun için yapılmış biraz. Oyunu çok sevdiysen, ortamı çok sevdiysen, combat sistemi, oynanışa aşık olduysan zaman geçirebileceğin pek çok materyal var aslında. Hani öyle bir avantajı var. Ve yan görevleri yapmadığın zaman çok da level olarak düşük kalmıyorsun aslında. Gerçi kalıyorsun bir noktada ama çok çok düşük kalmıyorsun. Yani ana quest yapamayacak kadar elden ayaktan düşmüyorsun yan görev yapmadığın zaman. Hani o açıdan onu sevdim. Hani illa yan görev yapmak zorundasın yoksa level atlayıp son görev yapamazsın gibi bir şey yapmamış. Daha zorlanırsın tabii doğal olarak. Bu normal bir şey yani ama o kadar da zorlamıyor seni açıkçası hani yan görev yapmak için.
Evet, peki sen bütün yan görevleri yaptın mı ya da ne kadarını yaptın?
Vallahi ben herhalde bir %40'ını falan yaptım.
Yani oyun süresini ne kadar değiştiriyor peki?
Çok değiştiriyor. Oyun süresini iki katına çıkartır.
Atıyorum hani ben öyle biri değilim ama belki öyle olanlar için soruyorum. Hani bir oyun alacaksam hani o kadar para veriyorum, bir sağlam bir süre oynamak istiyorum dedi mesela.
Ben süreyi direkt vereyim. 20 saat aşağı yukarı düzgün bir, yani hafif yan görevlerin yapıldığı, hafif yani ana görevlerin hafif değil bayağı yapıldığı, yan görevlerin yapıldığı, etrafı keşfettiniz falan filan 20 saat. Çok koştur koştur oynarsanız 12 saatte bitirirsiniz tabii oyunu ama yan görevlerle beraber yaparsanız 30 saatin aşağısında bitmez oyun. Yani kesinlikle 30 saatin altında bitirmek zor yani oyunu hani şey açısından.
Güzel.
Ki zaten her yerde bir yaratık, her yerde bir şey, her yerde bir makine olduğu için hani durduk boş aksiyonlara da durduk yere girip oyun süresini de uzatabilirsiniz. Ben mesela bir yerden sonra koşturdum artık. Çünkü gereksiz yani hani bir düşman saldırıyor bana, takla ata ata ilerledim. Speedrun yaparmış gibiydim yani. Takla ata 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 hepsini geçip gittim bayağı böyle son göreve doğru. Çünkü artık onlarla çok zaten oyunun asıl değineceğim kısmı da aslında gireyim artık bu konuya, combat sistemi.
Şimdi oyunun en büyük soru işareti devamlı okla birilerine vurmak bir yerden sonra sıkar mı diye düşünüyordum ben. Çünkü hani sadece ok sıkıcı yani. Size de öyle gelmedi mi? Sıkıcı gelmiyor mu uzaktan bakıldığında yani?
Evet, düşününce.
İyi yapmışlarsa bence gider.
Gider mi diyorsun? Şimdi
Yani bir örnekle aslında hemen onu toparlayayım. Onu tabii sınırlandırmışlardı Shadow of Mordor'da mesela. Aslında benim çok kıyaslayabilirim bu oyunu. Hani ileride de tekrardan hani dönebilirim Shadow of Mordor'a. Yani Shadow of Mordor'da çok keyifliydi ok atması. Hem yavaşlıyor, yerini tutturuyorsun, işte ayağını atarsan bilmem ne falan hani oluyordu.
evet.
Ama tabii hani sayısı belli olduğu için sürekli kullanamıyorduk. Baştan sona kullanabiliyor olsaydım Shadow of Mordor'da mesela ok atmayı ben keyif alırdım. Hani o birazcık benim psikopatlığım ya da oyun tarzıyla alakalı olabilir de.
Bence o senin psikoloji Shadow of Mordor'da en güzel dinamiği çünkü yakın dövüş dinamiğiydi yani. Hani oyunun
Ya Batman'dekine çok benziyor diye ben o kadar keyif almamıştım yani.
aa
Ya Batman'deki de çok akıcı güzel ama Batman'de doyduğum için birazcık hani o daha yeni geldi yani. Yoksa evet hiç lafım yok Melis'ine.
ben Batman'den bile neredeyse Batman üzerine bu kadar koyabileceklerini düşünmemiştim Shadow of Mordor'da yani.
Tabii tabii.
Ben hani ok olmasaydı hiçbir şey fark etmez benim için. Öyle söyleyeyim yani. Hani o kadar okla alakam yoktu yani.
Yo yo tabii. Başarılıydı gerçekten.
Horizon'da aslında Horizon bir shooter oyunu. Hani baktığın zaman shooter çünkü ok alıp okla ateş ediyorsun. Yakın dövüş silahınız bir tane var ve o hani şey tamamıyla. Hani melee atak vardır ya first person shooter'larda gelince yanına vurursun hani o amaçla gerçekten hani vurmak ve o düşmanı öyle indirmen için yapılmış bir silah değil.
Saçma zaman kullanmadığın.
Çünkü ona uygun bir sistem yok. Nasıl sistem yok? Birincisi kamera takip etmiyor kapıştığınız düşmanı. Yani yakın dövüşe girdiğiniz zaman bir kere salladın mesela düşman arkanda kaldı. Tekrar düşmanı bulmaya çalışıyorsun yani hani kamera ona göre optimize edilmemiş.
Evet.
Yani belli ki yakın dövüş düşünülerek yapılmış bir oyun değil. Keşke olsaydı. Bence çok daha alternatifli ve güzel bir oyun olabilir ki belki bir sonraki oyunda yapılacaktır. Ama çok sıkıntı değil. Combat sistemi en başta böyle bir şey oluyor. Güzel oluyor. Çünkü ok kullanmak her zaman keyiflidir. Hani oyunlarda ok kullanmayı seviyoruz yani.
Tabii ki.
Hani en başta bir keyif alıyorsunuz. Sonra oyunun bir noktasından sonra sıkılmaya başlıyordum ben ok kullanmaktan. Yani sadece ok kullanmaktan. Ama o sırada zaten oyun sana başka araçlar veriyor. Şimdi nedir oyundaki silahları sayayım ben size. Ok var birincisi. İkincisi Tripcaster dediğimiz bir şey var. Bu yere iki tane şey atıyorsun.
Hmm. Tuzak kurma meselesi.
Diken atıyorsun. Tuzak kuruyorsun. Elektrikli bir şey kuruyorsun ama aktif bir silah değil. Gördüğünüz üzere tuzak kurma silahı. Bir tanesi Ropecaster diye bir silah var. Bu da düşmana atıyorsun. Düşmanı yere çiviliyorsun. Bağlıyorsun yani düşmanı yere. Eğer birkaç tane atarsan düşmanın boyutuna göre düşman yere yapışıyor. Böyle ilginç bir var. Ya bunların hiçbiri doğrudan damage veren silahlar değil aslında. Hani doğal olarak bir tane sharp okumuz var. Bir hızlı okumuz var. Bir de sharp dediğim böyle daha ağır çekmesi kullanması. Ama vurdu mu daha çok hasar veren ok.
Evet.
Ok gene kendisi. Bir de makinalı tüfek okumuz var. Yani buna ben bu adı buldum herhalde. Fall diye bir silah vardı modern oyunlarda. Fall böyle 3 kere mermi atardın tık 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 diye, sonra biraz bekler tık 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 diye bir daha atardı. Muhakkak hatırlayanlar olacaktır. Fall 41 olması lazım, öyle bir şeydi. O silah çok benzer. 5 kere böyle mermi atıp sonra tekrar biraz böyle şey olup bir daha 5 kere mermi atan, çok düşük damage veren, eğimi bayağı böyle hani diye dağılan bir silah kendisi. Tabii gene gene oka kalıyorsunuz. Ha bir de sling var. O da bomba atar gibi düşünün. Ama doğrudan bir bomba değil, hani işte dondurma.
Sapan değil mi ya normalde?
Ha, evet aslında şey sapan yani ama sapanın böyle biraz daha alttan çekip bombeli bıraktığınız bir versiyonu doğrudan vurmak yerine.
Sapan evet. Tabii.
Orada da bomba atıyorsunuz ama işte dediğim gibi dondurma bombası, dondurma <laughs> ice cream bombası
Hepimiz otomatik olarak böyle gittik yalnız. Böyle, o da çok efsane.
<laughs> Dondurma, ya adamı donduran bomba, onun dışında efendim alev çıkaran bomba, şok atan bomba gibi şeyler. Bu silahların sayısı, çeşitliliği bence az. Yani 4-5 silah saydım ben ve bu silahlar kendi içinde de çok çeşitliler. Yani upgrade'lerleri var ama 3-4 upgrade'leri var. Yani öyle aa ne silahlar varmış. Aynısı kıyafetler için de geçerli. Aa ne kıyafetler varmış dediğiniz bir durum söz konusu değil. Zaten oradaki çeşitliliği az buldum ben. Yani keşke biraz daha bir satıcıya gittiğim zaman mesela aa ne varmış bu satıcıda ya dedirtmiyor oyun size. Hepsinde fix aynı şeyler var ve o fix aynı şeyler üzerinden artık alırsınız almazsınız size kalmış. Ben mesela çok fazla almadım. Oyun boyunca 2 kere silah değiştirdim, 3 kere kıyafet değiştirdim falan. Yani az bence 30 saatlik bir açık dünya oyunu için. Siz ne dersiniz bilmiyorum da.
Evet, ben de şimdi şeyi soracaktım. Yani oyun bu silahlardan bazılarını kullanmaya mecbur bırakıyor mu? Yani tek bir silahla oyunun tamamını götürebiliyor muyuz? Yoksa şu silahı şu düşmana mutlaka kullanman lazım gibi şeyler var mı?
Kasarsan götürürsün ama çok kasman lazım. Zaten düşmanları analiz etmek diye bir şey var oyunda. Bu Focus diye bir sistem var. Bunu açtığınız zaman düşmanları analiz ediyorsunuz ve düşmanın belli, ya makinenin neresine vurursan vur aynı hasarı vermiyor. Hani bazı yerleri mesela zırhlı olduğu için hiç işlemiyor mermi. Ve neresine vuracağını tespit etmen lazım önce. Tespit ettikten sonra hepsinin kendine ait zayıf noktası var. Mesela silah var makinenin üzerinde. O silahı vurursan 75 can gider ama okla vurman lazım. Bir tanesi aleve karşı duyarlı mesela, makinenin bir parçası. Oraya alev atarsan daha çok canı gider gibi muhabbetler var. Yani o size ön izleme veriyor bir tane. O ön izleme göre taktik geliştiriyorsun ama ben genelde %70 ok kullandım yani. %80 belki 85. Yani ok kullandım. Okun böyle çok hani artık bayağı tın tın. Çünkü okla da bitirirsin ama yani sağa sola 25 takla atarsın. Additional farklı bir silah kullanırsan o zaman hani biraz daha çabuk adamı tüketme şansın var. Yani okla bitirmen imkansız diye bir durum söz konusu değil yani. Yani oku sonuna kadar gidersin okla.
Peki Combat'ı çok övüyorlardı genel oyun basını. Bayağı övmüş yabancı oyun basını.
Gerçekten mi?
Evet, yani hakikaten öyle mi? Gerçi cevaplamış oldun gerçekten mi tepkisiyle.
Bence oyunun şöyle söyleyeyim. Yani biraz daha uğraşılsa gerçekten çok sağlam bir combat olurmuş ama yani bence taktiksel açıdan düşünmeye zorlaması doğru.
Evet.
Tamam, taktiksel açıdan düşündürüyor seni ve hareketli. Gerçekten hareket ediyorsunuz ama combat'ta şimdi iki önemli unsur vardır. Bir kullandığınız silah, ikincisi de düşmanlarınız. Yani bunlar combat'ı çeşitlendiren şeylerdir. İnsanlar o noktada çok kötü. Yani insan yapay zekası bir kötü. Gerçekten insanlarla kapıştığınız zamanlar ya bayağı basit.
Son zamanlarda en çok yaşadığımız şey.
Hatta oyunda bir özellik var yetenek ağacında, ıslıkla adam çağırmak diye. Bu makineleri de çağırabiliyorsunuz ve genel alandaki herkesin dikkatini çekmiyor. En yakındaki adamı çağırıyor. Nasıl bir mantığı var bilmiyorum. Yani gerçekçi düşünürsen. Ya ıslık çalıp Tuncay'ı çağırıyorum. Şu an sen duymuyorsun ama hani <laughs> öyle bir mantıktan bahsediyorum. Sen daha yakınsın diye. Mesela insan yapay zekası bayağı tırt. Hani hem aksiyon esnasında hem şey esnasında makineler güzel. Gerçekten makinelerin yapay zekası iyi ve hakikaten heyecanlanıyorsunuz dövüşürken makineler. Çünkü mesela bir yere doğru koşuyorsunuz ya, makine koştuğunuz yeri hesaplayıp koşu yolunuza mermi bırakıyor gibi şeyler var yani. Hani ama ben Ben nasıl olsa koşuyorum, arkamda kalır mermi değil.
Daha güzel.
Bayağı koştuğun yere doğru mermi atıyor. Durup geri taklatman falan gerekiyor genelde ama makineleri çözüyorsunuz kolayca. Yani bir iki tane böyle zorlayıcı makine var. Onların da nasıl saldırılar yaptığını, ne yöne yaptığını bildikten sonra olay doğru zamanda takla atmaya bakıyor. Yani o taktiksel kısım oyunun bir noktasına kadar var ama hepsini öğrendikten sonra çok çeşitli çünkü makine yok. En azından senaryo doğrultusunda yok. Hani böyle binlerce farklı makine falan yok. Var ama öyle binlerce farklı yok yani. Hani belki 10 tane falan vardır diyebilirim. Var mıdır yok mudur 10 tane, ona da emin olmadım. Yani böyle açık dünya bir oyun için sanki biraz daha fazlası olması gerekirmiş gibi hissettim ben. Combat da o yüzden tekrar edebiliyor bir noktadan sonra. Çünkü karşılaştığın adamla ne yapacağını biliyorsun. Sadece orada şey oluyor, heyecan kalıyor işin içine. Ulan bu kez 5 tane geldi bundan. Acaba 5'ini de alabilecek miyim heyecanı oluyor. Ama bir noktadan sonra olay tık tık ok at, takla at, ok at, takla at, ok at, takla at, ok at. Hani ondan sonra sling at. Hani açıkçası combat'ta böyle biraz daha farklı silahların kullanılması ve biraz daha okun dışına çıkılabilen belki bir silah olsaydı daha orada farklı bir izlenim sunabilirlerdi yani ama combat güzel. Kötü değil kesinlikle. Sadece ben çok abartıldığı için biraz kötülüyormuş gibi burada oldum aslında ama güzel ama o kadar da görmediğimiz, yani tabii okla oyun bitirmediğimiz için çok fazla belki ondan gelmiştir ama o kadar da böyle hani süper aman tanrım neler olmuş burada dedirecek bir yapısını görmedim ben açıkçası combat sistemini yani. Hani hatta bazı zamanlarda combat'tan sıkıldım. Onun da hatta grafiğini çizdim. Not alıyorum inceleme yaparken genelde. Combat sıkılmaya başladım combat'tan. 5 saat sonra böyle bir not almışım. Combat'tan sıkılmaya başladım diye. Ha, combat tekrar güzelleşti. Yeni yaratıklar keşfedildi çünkü güzelleşmeye başlıyor combat tekrardan. Yaratıkları da çözümledikten sonra combat tekrar sıkıcılaşmaya başladı diye böyle bir not almışım yani. Ki o combat'ın sıkıcılaşması oyundan olan sıkkınlığımı da aslında paralel gitti bir noktada yani.
Evet, tabii.
Combat, bu arada grafiklerden hiç bahsetmedik ama PlayStation 4'ün en iyi gözüken oyunlarından, hatta şu ana kadar çıkan oyunlar arasında en iyi gözüken oyunlardan bir tanesi. Özellikle PS4 Pro ve 4K kombinasyonunuz varsa, olmasa bile çok iyi, varsa daha da iyi.
Başarılı.
Öyle söyleyebilirim yani. Bu önemli bir not eğer merak ediyorsanız diye söyleyeyim. Ay, başka neden bahsedeceğim? Notlarıma bakıyorum şu anda da. Var mı sorunuz önce?
Buyur buyur.
Sen sor.
Tamam. Ya ben aslında daha önceki şeylerde de konuşmalarımızda da ben şeyden böyle bir hani fikir de yürütmüştüm. Muhtemelen hani bizim esas çatışmamız, esas hani karşı karşıya geldiğimiz durum hikaye içerisinde diğer kabilelerle olacak diye hani şey yapmıştım.
Hı hı.
Öyle mi yoksa hakikaten de bu makineler üzerinden mi devam etti? Yani çok spoiler vermeden.
İki taraftan da devam ediyor. İki taraftan devam ediyor.
Öyle mi?
Tabii tabii. Makineler üzerinden, kabileler üzerinden devam ediyor yani. Hani, ya keşke ana hikayeyi biraz daha çabuk verselermiş bir noktada. O bilim kurgu tarafında en azından yani. Çünkü kabile tarafı biraz şey kalıyor dediğim gibi, hani böyle ham, biraz acemice yazılmış gibi kalıyor ama bilim kurgu tarafında gerçekten düşünülmüş. Hatta belli ki yazan ekip de heyecanlanmış yazarken. Aslında güzel bir şey düşündük ya falan filan diye. Yani müthiş bilim kurgu hikayesi, al kitap yap bunu bestseller olur falan gibi bir şey yok ortada ama iyi. Yani oyunlar arasında baktığımız zaman gerçekten elle tutulur güzel bir hikayesi var. Sadece kabile kısmı biraz fazla en başta yer kaplıyor normal olarak hikayeyi vermek için ama o yer kapladığı kısımlar çok iyi doldurulmadığı için bana sorarsanız hani biraz böyle bir noktada hadi artık abi Şuraları geç anladık yani. Tamam. Güneşe tapıyorsunuz hadi kolay gelsin anladık gibi bir havaya büründürüyor. Haritası büyük bu arada. Onu da söyleyeyim. Açık dünyadaki haritası büyük. Gayet keyifli yani tatmin edici bir haritası var. Ve haritalar arasında çeşitlilik çok güzel. Ben en çok ona önem veririm açık dünyada. Yani bir yer mesela böyle çölken bir yer yeşillik, bir yerde kar yağıyor. Yani genel olarak harita arasında bir çeşitlilik var. Hepsinin ayrı bir coğrafyası var işte. Mesela nehirden hızlı sular akıyorsa orada balık avlayamıyorsun falan. Veya o coğrafyada çok yeşillik yoksa bilmem ne hayvan olmuyor gibi şeylerle de mantığa oturtmuşlar gibi duruyor. Bir tek farelerin ne işi var onu anlamadım. Fareler iyi hayatta kalmışlar yani. Gerçi fareler kalır. Herkes ölüyor, onlar kalıyor. Öyle bir durumda olabilir. Sen bir şey soracaksın.
Ben kadın karakterimizi soracaktım, ana karakterimiz. Yani nasıl bayağıdır görüşemedik?
İyi, sağlığı sıhhati yerinde. <laughs> İyi, keyfi yerinde.
İyi mi? Oh oh maşallah maşallah.
Selamı var amcası. <laughs>
Yani üç boyutlu dediğimiz yaşayan, değer vereceğimiz farklı bir karakter mi? Yoksa karton karakter mi? Yani karakter olsun diye yapmışlar. Sadece şekilden ibaret bir karakter mi?
Yok, o kadar karton değil. Ama oynadıklarım arasında en değer verdiğim karakterlerden biri olduğunu da söyleyeyim. Yani ilk 20'me girmez büyük ihtimalle yani.
Yani oyun dünyasının ikonik kadın karakterleri arasına giremez.
Ya şu an bence ya benim için girmez ama ben genelde biraz ketum bir adamım galiba bu son zamanlarda. Yani hani çok seven olmuştur evet ama ben o kadar açıkçası yani çok böyle kendimi içselleştirmedim yani hani Allah'ım ne kadar da dürüst, çalışkan ve azimli falan gibi bir şey yok.
Hmm.
Bir de çünkü iyi çizilen insan karakter profilleri artık beni biraz sıkmaya başladı. Yani iyi bir kadın yani. Hani iyi kadın genel olarak yani. Hani iyi davranıyor, iyi şey yapıyor. Yani biraz daha biz artık griye yakın karakterler görmek istiyoruz ya oyunlarda yani.
Yani bizi şaşırtmıyor biraz.
Hani o gri tonlarına olmaması, belki hikayenin iyi ve kötü diye ayrılmış olması falan genel olarak karakteri çok umursamadım açıkçası yani hani oynadığım süre boyunca.
Ya bir de zaten artık modern oyunlarda şöyle de bir şey oldu. Artık oyuncunun da belli bir tecrübe birikimiyle kazandığı şeylerden ötürü yani başına çok trajik bir şey gelmiyorsa o kadar da tutmuyoruz artık yeni karakterleri. Mesela aklımda kalan kadın karakterler dediğin zaman ilk başta Ellie geliyor mesela en basitinden.
Şaşırtması lazım.
Ya da işte Lara Croft, yani gerçi Lara Croft doğru
O da büyüdü.
Ya o da eskiden gelme bir ikonikliği var.
çok çok eskiden geliyor doğru sonuç itibariyle.
Yoksa başına yani çok böyle dramatik bir şey
Yani o
Bir şey gelmiyor.
gelmiyor da.
şekilde de alıyor. İçerik olarak da ilgi çekiyor yani.
<laughs> Yani eskiden kalma bir şey var. Hani zaten yani sektörde erkek çokluğundan mıdır bilmiyorum.
Evet.
Gerçi Last of Us'ın ilk yazarlarından bir tanesi de kadın da vardı galiba. Yok, Uncharted olabilir. Amy Hennig de yazıyordu galiba Last of Us'ta da. Hani genelde kadın karakterleri iyi yazamıyor insanlar yani.
Ha, öyle bir şey var.
Evet, bu sinemada da var aslında.
Doğru.
Çünkü genelde erkek hegemonyasında geçen bir sektör
Evet.
Evet.
olduğundan dolayı yani hani kadın erkeği de kadın yazarsa zaten olmaz bu iş gibi bir durum var. Neyse, o bambaşka bir konu. <laughs> Ben o zaman toparlayayım. Sonra size bırakayım ne oldu. Şimdi son olarak şunu söyleyebilirim. PlayStation 4'ünüz varsa bu oyunu edinin. Zaten PlayStation 4 alma sebeplerinizden bir tanesi büyük ihtimalle exclusive olarak PlayStation 4 oyunlarından faydalanmaksa bu oyun. Fakat çok fazla hype'a gelmeyin derim ben. Çünkü bence ben mesela ona geldim bir ara ve dedim ki Enis sakin ol, çünkü o oyun değil. Yani öyle klasik mertebesine taşıyacağınız, aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, Allah'ın bir Witcher 3 gibi, bir Fallout gibi, Fallout diyorum ama Skyrim diyeceğim aslında yani ağzıma Fallout geldiği için onu söylüyorum. Bir Skyrim gibi böyle açık dünya RPG öğeleri barındıran bir oyun değil kendisi. Özellikle işin yetenek ağacı kısımlarında bence envanter sisteminde, Yani envanter sisteminin de envanter çeşitliliğinde çok böyle seçenek sunmayan ama ondan da önemlisi açık dünya kısımlarında yan görevlerde böyle hani alternatif olarak duran ama sizi böyle yan görev yapmaya itmeyen, hani Allah'ım ne hikayeler çıkar şimdi buradan dediğiniz veya ne farklı görev dizileri bulurum ben şimdi buradan dediğiniz olay. Çünkü hepsi şuna bağlanıyor. Git şu yaratığı öldür. Hani temelde hepsi bu yani. Git bunu öldür, git şunu öldür, git bunu öldür. Hani yani böyle bir çok aa dediğiniz bir olay yok maalesef oyunda ama oyunun gene de evreni, bilim kurgu teması ve combat sisteminin farklı olması, yani sadece oka dayalı bir combat sistemi, oka dayalı bir shooter oyunu çok fazla bulunmuş bir şey değil. İlgi çekici bir hale getiriyor. Okla olan ilişkinize bağlı olarak oyundan alacağınız zevk eminim ki artacaktır veya tam tersi azalacaktır. Çok beklentilerle oynamazsanız keyifli saatler geçirebileceğiniz, uzun saatler geçirebileceğiniz bir oyun. Ben oyuna da 10 üzerinden 8 veriyorum. Bence yani 8'i hak eden güzel, güzide bir oyun. Bir klasik değil bence ama alınması, oynanması gereken bir oyun. PlayStation 4 alır mıyım bu oyun için? Mesela daha derin bir soruya gideyim. Almam. Hani ama PlayStation 4'üm varsa bu oyunu alırım. Yani öyle söyleyeyim en azından yani. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de hemen aslında ben şeyden ötürü gireyim. Hani ben normal şartlarda çok konsol, yani konsol olmayan bir insan olduğum için.
Abi o zaman niye konuştuk ya? Ben de alırsın almazsın diye satacaktım sana oyunu.
Hayır. <laughs> Yok, yıllardır benim şeydir.
<laughs>
Hep böyle exclusive oyunlar çıktığı zaman hep bakarım acaba bana artık konsolu aldıracak oyun bu mu falan diye.
Aldıracak oyun mu?
Bu değil. Ben de hani oradan ilk önce bir şey yapayım. Gireyim konuya. Ama bu PC oyunu olsaydı ben de gerçekten alıp bir oynamak istermişim gibi bir hissiyat uyandı. Yani şey de vardı. Metacritic şeylerine, ortalamasına falan da ben de baktım. Metacritic'teki diğer hani bireysel hangi kim ne kadar oynamış falan onlara vesaire de baktım. Gerçekten çok ciddi bir hype, yani böyle bir hype olduğunu çıkmadan önce bilmiyorduk.
Ben de bilmiyordum.
Birdenbire insan, yani belki de hype olmadığı için belki de çok beğenildi. O da ayrı mesele de. Ulan acaba falan diye böyle bir bakmıştım ama senin anlattıklarından da hareketle. Evet.
Hepsini kırdım mı?
Yok, hayır, yani güzel bir oyun ama konsol aldıracak bir oyun değil benim için gibi gözüküyor.
<laughs> Bence öyle değil. Yani ben öyle hissettim. Belki de artık ben oyun oynamayı bırakmalı mıyım bilmiyorum. Yani o oynarken keyif aldım ama öyle muazzam görmediğim harika böyle yani görmediğim şeyler tabii ki de var. Her oyunda görmediğim bir sürü şey var da hani böyle of be tüm duyularıma hitap eden bir oyun olarak düşünmedim yani.
Gerçi yani sürekli yeni, yepyeni bir oyun çıkarmak da zor bir şey.
Yo, yeni yepyeni değil ki abi. Combat sistemi mesela zayıf yani. Bariz bir şekilde bence zayıf. Yani sadece oka dayalı değil ama temel unsuru ok olan ve bu ok sistemini düşman çeşitliliğiyle böyle birleştiremeyen bir oyun yapısı birleştirmiş ama bir noktada kısıtlı kaldığı için ben sıkıldım daha çok. Yan görevleri mesela iyi yazamamışlar yani. Ulan karşılaştırdığım örnekleri çok abes bulabilirsiniz ama 900 oyun dendiği zaman benim aklıma Witcher 3 Skyrim geliyor bu tarz türde. Yani
Yani.
Evet.
onlarla kıyaslayınca ulan Witcher 3'te bu vardı, bunda onun yarısı bile yok diyorsun yani. Veya Skyrim'de şu vardı, bunda onun dörtte biri bile yok diyorsun. Yani öyle olunca şimdi bu oyun nasıl 9 üstü oluyor? Yani neyi daha iyi yapmış, çok iyi yapmış da 9 üstü olmuş?
Aynen.
Onu çözemedim ben. Vardır elbette herkesin kişisel düşünceleri. Saygı duyuyorum tabii ki de. Ben kendim çözümleyemedim sadece. Onun için söylüyorum.
Yani ben de kararsız kaldım açıkçası şimdi seni dinleyince. İlk başta bir hani her yerde 9'u gördüm. Bir acaba dedim hani Niye böyle? Hakikaten böyle mi? Bir kafamda soru işaretleri vardı. Şimdi seni dinleyince de sen güzel şeyler de söylüyorsun ama çok iyi olmayan şeyler de söylüyorsun.
Tabii güzel çünkü oyun.
Ama hani bayağı para harcayacaksın sonunda, o yüzden karar vermek zor.
Evet.
<laughs> Neyse efendim, şimdilik bizden bu kadar diyelim o zaman. Sizin de oyun hakkındaki yorumunuzu bekliyoruz. Oyun bu arada 1 Mart'ta satışa çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. Eğer belki 3 Mart Türkiye olabilir, emin değilim. Bu tarihler satışa çıkacak. Sony'ye özel bir oyun dediğim gibi PlayStation 4'e özel bir oyun. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.